Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birkaç yorumda gördüğümüz, eee, oyun içi oynanış videosu, yani Gullit'i falan görelim yorumları vardı oyun içinde. Merak ediyorum diyenler vardı. O yüzden hem bir hedef koyalım dedim videoya. Şu an e, sıralamada beşinci sıradaymışız bu arada. Bir yukarı doğru çıkmaya çalışalım. Ee, çıkamazsak da düşeriz. Yapacak bir şey yok tabii ki. Ee, hem de oyun içi göz, e, Gullit'imizi falan göstermeye çalışalım. Bakalım nasıl olacak. Da oyuncuların çoğu düşüşte. Bu kötü. Neyse şimdi başlatalım. Ee, maça geçeriz. Ee, bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım kazanabiliriz ve iyi oynarız. Böyle ara paslarla hemen hızlıca bir atak dedik ama kaleci kurtardı. Ha, kondisyonların düşük olması oyunu biraz etkiliyor gibi oyuncuları. Bayağı hepsinin düşük neredeyse takımın. Bakalım iyi oynayıp yenebilecek miyiz? Gullit attım pasını. Aubameyang. Donnarumma şu ana kadar iyi maç çıkarıyor. Bizi kurtarıyor biraz diyebiliriz. Gullit'te golümüzü attık. Güzel paslaşmalarla geldik. Ya Gullit karşı karşıya zaten kaçırmıyor fazla. Ronaldo ile beraber, yani iyi vurursanız tabii ki. Ha, pas. Niye atmadım pas ya? Kötü orta. Donnarumma'mız yine kurtardı.
Vallahi biraz şu ana kadar şanslıyız diyebiliriz yani. Adamın vurdukları girmiyor. Abi benim oyuncuların kondisyonu kötü olduğu için paslar falan gitmiyor biraz. Yani o da var. yedi tane oyuncu mu ne kondisyonu zayıftı. İnanılmaz gerçekten. Her topu alıyor yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kişi kondisyonu düşük. Acaba neden? Kavga mı ettiniz? Ne yaptınız? Anlamadım ki. Takım içinde yani. Bu nasıl bir kondisyon? Oyun. Allah'tan Donnarumma şu an maç taşıyor da gol yemedik. Çektim topu. Dorf yani nereye vuruyorsun ya? Lan inanılmazsınız gerçekten. Ne oluyor bu maç ya? Uzaktan yiyoruz golü. Ee, yapacak bir şey yok. Yani bu maç için söylüyorum. Çünkü oyuncuların kondisyonu gerçekten çok kötü. Paslar falan gitmiyor. Bakalım. Gitti bir tane. Güzel. Hemen karşılığını verdik konuşurken. Ama gerçekten paslar falan gitmiyor bu arada. Diğer maça büyük ihtimal kondisyonlar düzelir. Yani daha iyi bir maç izletebilirim şu an. Yani üç şut attık, ikisi gol falan galiba. Rakip bizden daha iyi oynadı biraz. Ha, tabii oyunun etkisi de var konuda ama. Zorla e, kazandık. Öyle bakalım. Şu an üç tane kondisyonu zayıf arkadaşımız var takımda. Vallahi rakibimiz gerçekten geçen maç iyi oynadı. Donnarumma bizi tuttu. Yani oynayamadık. Tabii bir de oyun, e, günlük maçıydı. Belki bunun etkisi vardır. İkinci maça geri geçelim. İkinci maça geçelim. Geri geçelim olmadı. E yirmi bir bir kadrosu var arkadaşımızın. Hemen ikinci maçımızda oynayalım.
Gullit'le topumuzu alalım şöyle. Şöyle golümüzü atalım. Önüne düştü. Oo, çok güzel çekti ama kademeye girdik. Şöyle bir şut deneyeyim dedim. Plase. Ama olmadı. Gullit'le topu aldık. Gullit arkadaşlarına baktı. İşte ortadan muazzam pas. Yerden şutla golümüzü atıyoruz Ronaldo'yla. İkinci golümüzü. Arkadaş galiba Challenger iki idi bu arada. Onu da söyleyelim. Güzel defans yaptık bu arada. Güzel atakla geldi rakibimiz ama iyi defans yaptık. Tek toplarla hızlıca çıkalım. Kaleci oynattı. Bıraktım önüne. Ronaldo'yla golümüzü attık. Çok basit bir gol attık. Karşı karşıya. Karşı karşıya zaten genelde gol oluyor arkadaşlar. Tabi dediğim gibi düzgün vurursanız, yani çok basmazsanız ve vuracağınız pozisyona göre köşeyi biliyorsanız diyebilirim. Pas geçmedi bu arada. Silva gerçekten iyi kart arkadaşlar bu arada. Stoper için. Böyle bunu atak yapabilirsek güzel olur diye düşünüyorum. Gullit. Geri Gullit'e diye düşündüm ama olmadı. Şu an tam bir orta saha mücadelesi var. Defansta karışık.
Güzel geldi. Donnarumma'mız başarılı. Şöyle iki maç yirmi bir puan kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle maçların gelmesini istiyorsanız şimdi iki maçta e, kısıtlayayım, bunu zaten özet yapacağım. Gerçi bunu niye söylüyorsam zaten özet olacağını göreceksiniz. E, videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız beni daha çok isteklendirirsiniz bu tarz videolara. E, abone olan herkese teşekkür ederim. Like atan, videoyu izleyen, ee, böyle videoların gelmesi için de veya farklı tarz videoların gelmesi için de yoruma belirtirseniz sizler için daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.